İstanbul'da bir yılda kaç defa saç kesilir? 5 dakikanız var. Buyurun. Bireysel. Buna 3 dakika vereceğim gençler. 3 dakika yeter buna. Abi adam soruyor Suriyeliler dahil mi diye ya. İstanbul'da diyoruz ya, İstanbul'da.
Herkes gönderdi mi? Göndermeyenler göndersin. Bu arada canlı yayından izleyenlerden de cevap geliyor. Osman 2 defa demiş. Oğlum senin kaç defa berbere gittiğini sormuyoruz lan. <laughs> İstanbul'da toplam diyoruz. Konya'dan izleyen bizi Naim de bir önceki soruya cevap vermiş. Kendi cevabım sonuca daha yakındı. Tırdan bahsediyor. İkinci arkadaş dayımın tırı var dedi, ikna oldum. <laughs> Cevap daha uzak çıktı. <laughs> O dayının tırı var da adam tırın içine girmiş mi kendisi? <laughs> Ne kadar anlıyor bu işten. Bu da işte bir hiyerarşi örneği. Sağ olsun Naim. Eni 3 metre, boyu 3 metre olsa diyor. Tır dorsesinin eni 8 metre, boyu 3 metre diyor. Hiç tır görmemiş Ahmetciğim. Topu da 25 santimden hesaplamış. Epey yanlış. Ama işte takım çalışması yapmadığı için. Evet, hazır mıyız takım çalışmasına? Emre, geldi mi cevaplar? Tamam, buyurun takımı açalım o zaman. 3 dakikanız var yine. Aynı takımları kurun. Beraber konuşun.
Evet gençler, gönderelim artık yavaş yavaş cevapları. Emre, hazır mıyız göstermeye cevapları? Birkaç tane daha katkı var canlı yayında izleyenlerden. Onları söyleyeyim. Ondan sonra Emre'den cevapları açıklamasını isteyeceğim. Mehmet Fatih diyor, canlı yayında aktif katılım sağlıyoruz. Soruları cevaplıyoruz. Bravo Mehmet Fatih'ciğim. Çağatay, kendini tıraş edenler sayılıyor mu yoksa sadece parayla kestirenler mi? <laughs> Sayılıyor. Yani kaç defa saç kesilir? 120 milyon demiş Naim. 156 milyon demiş Okan Demir. 350 milyon demiş Baran. Turistler Trakya Anadolu. Mehmet Ali'nin önerisi var. İstanbul'daki yurtlarda bir yılda sabahları kaç defa alarm çalar? Arkadaşlar, yurtta kalan var mı aranızda? Yurtta kalanlar biliyorlar bunu, değil mi? Alarm çaldığı zaman adam kalkmıyor ki. Alarmı snuza basıyor, tekrar yatıyor.
4 kere 5 kere çalıyor, yine kalkmıyor adam. Ya lütfen yurtta kalanlar bunu yapmayın abi. Saat kuruyorsanız sizle beraber bütün koğuşu uyandırıyorsunuz. Odada her kim kalıyorsa sizden başka. Ya da yandaki odadan duyuluyor. Çalınca kalkın. Evet Emre'ciğim ne diyor halkımız? Bireysel mi bu sonuçlar? Bireyselde minimum ne? 40 mı? 3 mü? <laughs> Abi yapmayın ya. İstanbul'da 3 defa saç kesiliyor. O kendini düşündü herhalde. Maksimum o ne o ya? Milyon, milyar, trilyon. 8 trilyon. Vay, berberler seviniyor. Ortalama 19 milyar. Standart sapma 384 milyar. Ya işte zor sorunca böyle oluyor abi. İnternetten bulamıyoruz değil mi cevapları? Bir dakika, şunları akılda tutar mıyız? Ortalama 19 milyar. Sen onu aklında tut, 19. Standart sapma 384 milyar, tamam mı? Maksimum boş ver ya, onu akılda tutamayız. Evet, grup cevaplarına bakalım. Minimum 50'ye çıktı 3'ten. Gelişme var. Maksimum 45'e düştü. Trilyondan milyara düştü hiç olmazsa. Ortalama kaçtı? 19.6 milyardan 492 milyona düştü. Bak nereden nereye. Standart sapma 384 milyardan 3 milyara düştü. 3 dakikada arkadaşlar. 3 dakikada. Doğru cevap neydi? Ev ödevi. Yalnız takım çalışması yapmaya başladığınızda şunu fark ettiniz değil mi? Ya ben kendim işte 6 haftada bir gidiyorum. İşte senede şu kadar gitsem, erkekler böyle düşünüyor. Kadınlar da ya ben yılda 2 defa gidiyorum. Ki erkeklerle kadınların frekanslarının farklı olduğunu fark ettik değil mi? Çocuklarınkinin farklı olduğunu fark ettik değil mi? Hiç düşünmedik mesela, bazıları saçları yok. Onlar tıraş olmuyorlar. Bazıları böyle cillop gibi yapıyor, onlar her gün oluyor. Değil mi? Böyle jit jit jit. Dolayısıyla segmente etmeye başladık beraber çalışınca. Bireyselde kendimize odaklandık. Oradan çarptık, böldük. 3 dakika var. Ulan ben senede 10 defa gidiyor olsam, işte benim gibi şu kadar adam olsa çarptınız, böldünüz, sonuç buldunuz. Halbuki takım çalışması yapmaya başladığımız anda farklılıklar çıktı ortaya ve piyasanın farklı segmentleri olduğunu gördünüz. İlk başta erkek kadın, sonra çocuk, sonra saçsız, sonra saç olup da kazıyanlar gibi segmentler olduğunu düşündünüz. Ve dolayısıyla çok daha doğruya yakın bir cevaba yaklaştınız.
Arkadaşlar, buna market sizing deniyor. Piyasa büyüklüğü belirlemesi. Her girişimin ilk adımı bu. Piyasanın büyüklüğü nedir? Türkiye'de işte İstanbul'da kaç tane berber var? Kaç kişiye bir berber düşüyor? Her berber kaç tane saç kesiyor? Yapıyorsun hesabı, bölüyorsun, çarpıyorsun. 5 çıkarsa rakam, ulan bir berber ancak 5 kişiden para kazanıyor, bu işe girilmez diyorsun. 100 çıkarsa abi bu burada açık var diyorsun. Piyasa büyüklüğü belirlemesi çalışması bu. Mutlaka takım halinde yapılması lazım.